Şimdi dışarıda dedektörle hat tespiti yapacağız. Hat çökmüş binanın. Şu anda dedektörümüzle onun hattının tespitini yapacağız. Tam noktası olarak bakalım neredeymiş. Şimdi burada başlıyor bizim şeyimiz, pimaşımız. Böyle geliyoruz.
Sadece bizden tarafı mı kapalı? Bu taraf kapalı mı? Bu taraf da mı kapalı?
Teyze şimdi bizim orada bir şey açtık. Yatak odası şöyle.
Hayır. Yani bizden insanlar kullanamayacak, bunlar kullanacak mı diyor şu anda.
Ya şu anda onlara da kullan.
Abdest almak için oraya girecektim de komşuya ondan.
Ya yok gir fark etmez ya.
Bunlar bu tarafa girecek.
Az bir işimiz kaldı. on dakika daha sabret.
Ha.
Şimdi orayı tam tespit edeceğiz. Tam çökük yeri. Orayı ayarlayacak. Orada kapattığımız yere yama yapacağız şeyden.
Tam bizim şu an çökme yerimiz burası.
Hayır, komşuya girebilir miyim diyor ondan diye.
Tam noktası olarak burası bizim çökme yerimiz.
Gir tam tespit.
Ee, ortalama kaç metreymiş bakalım. Ortalama bir yetmiş, bir seksen gösteriyor ama pimaşın altı olduğu için üstünü on santim çıkarsak bir yetmiş beş falan buranın derinliği. bir yetmiş beş net, bir, bir, yani bir buçuk metreyi geçiyoruz abi. bir yetmiş beş derinlik. Hattınızın derinliği. Tam bu nokta. Şimdi dedektörümüzü kapatalım. Oraya biz şimdi bir işaret vuralım. Tam şu nokta bizim çökmenin başladığı nokta. Hadi size geçmiş olsun abi.